Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere oyun hassasiyetini nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle iki oynayış şekli var. Bunlar bilekten oynayış ve koldan oynayıştır. Bilekten oynayıştan bahsedecek olursak, bilekten oynayış demek yüksek hassasiyet demektir. Yüksek hassasiyet ise avantajlarından bahsedeyim ilk önce. Avantajları ani dönüşlerin rahat ve mouse hareket alanının kısıtlı olmasıdır. Mouse hareket alanının kısıtlı olmasından kastettim, çok fazla mouse hareket ettirmezsiniz ve bu şekilde mousepad'in geniş ve masa boyutunun geniş olmasına gerek kalmaz. Dezavantajı ise bu yüksekten değil, çok yüksekten kastediyorum. Çok yüksek hassasiyet kullananlar, mesela örnek verecek olursa sıfır virgül altı sekiz yüz D P I. Yani mesela mouse'la cross'umu koydum. Ani mouse hareketlerim sonucunda cross'um kayabilir. Bu öyle bir sıkıntısı var. Şimdi bilekten bahsettim. Değil mi? Bilekten oynamak demek yüksek hassasiyet demek. Bu kadar. Ben genellikle yüksek hassasiyet oynamanızı tercih ediyorum. Çünkü çoğu kişinin mousepad'i ve masa boyutunun ebatı geniş değil. Koldan oynamak demek düşük hassasiyet demektir. Düşük hassasiyetin avantajı ise, ilk başta avantajından bahsedeyim. Yani ani mouse hareketlerinin sonucunda cross'unuz kaymaz. Ama ani dönüşlerde sıkıntı yaratır, yaratır size. Mesela önden arkaya dönerken üç yüz altmış derece sıkıntı yaratabilir. Mesela önünüzde adam var. Direkt solda gördünüz. Ona dönüşlerinizde sıkıntı yaratır. Ve mouse hareket alanı geniştir. Mesela soldan sağa çevirirken mouse'unuz bir diğer taraftan bu tarafa doğru gider. Ya kabloluysa daha da büyük sıkıntı yaşarsınız. Kablo bir yerlere takılabilir. Bunun için size yüksek hassasiyet tercih ederim ama düşük hassasiyet kullanan kişiler ise genellikle pro oyuncular oluyor benim gördüğüm kadarıyla. Düşük hassasiyetin de avantajları var. Yüksek hassasiyetin de avantajları var. Ama ben size yüksek hassasiyeti tercih etmenizi öneriyorum. Şimdi geldik büyük sıkıntıya. Bu büyük sıkıntı ne arkadaşlar? Genellikle oyunu oynayan, oyunu oynayan kişiler hassasiyetine her zaman değişiyor. Mesela bir karşılaşmada vuramıyor, hemen hassasiyetini değişiyor veya kurusunu değişiyor. Bu şekilde hareketlere de bulunmayın ve böyle bir sıkıntı olduğunu düşünmeyin. Her zaman Ya iki üç tane hassasiyetiniz var, iki üç tane prosunuz ama on tane on beş tane olmasın arkadaşlar. Oyuna adapte olamazsınız. Bunlardan bahsettik. Şimdi pro oyuncuların kullandığı hassasiyetleri gelecek. Ama bundan önce genellikle pro oyuncular dört yüz ila sekiz yüz D P I kullanıyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi pro oyuncuların bazılarını kaydettim ben. Onları açıklayayım. F P X'ten şöyle dört yüz D P I sıfır virgül dört yüz yirmi üç düşük hassasiyet. Fnatic'ten Alfajer, Türkiye'yi temsil eden genç yaşlarda başarı elde etmiş. dört yüz D P I sıfır virgül dört yüz elli düşük hassasiyet. Liquid Jumpy sekiz yüz sıfır virgül dört yüz yirmi yüksek hassasiyet. Ascent Cned sekiz yüz D P I sıfır virgül üç yüz yirmi dokuz yüksek hassasiyet kullanıyor. İlk önce Alfajer'den hassasiyetini deneyelim. Buraya kırk beş yazacağız zaten. Buraya kırk beşe atacak. dört yüze geçelim. dört yüz. Tamam. Başla yapalım. Şu an çok zor döndürüyorum. Şu an arkadaşlar zor döndürüyorum. Mesela sağ çok zor döndürüyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Tam döndüremiyorum bazen. Çünkü ben de koldan oynadığım için alışık değilim. Gördüğünüz gibi on vurdum. Şimdi benim hassasiyete yakın Cned'in hassasiyetine bakalım. Şimdi dört yüze çekelim. Mouse D P I'mizi. Bunu sıfır virgül dört yüz yirmi değil sıfır virgül üç yüz yirmi dokuza çekeceğiz. Çektik. Yüksek hassasiyet. Hadi başlayalım. Mesela iki hassasiyet denedim. Direkt bir tökezledim. Farkındaysanız. Ya bu pro oyuncuların hassasiyetine ulaşmak istiyorsanız link videoda olacak zaten. Bunun haricinde önerdiğim hassasiyetler var. dört yüz D P I sıfır virgül dokuz sens, sekiz D P I sıfır virgül dört sens, dört yüz D P I sıfır virgül beş sens, sens arkadaşlar. İlk ikisi yüksek hassasiyet, sonuncusu düşük hassasiyet. Mukayese ettim. İkisinin de avantajları, dezavantajları var. Ben size yüksek hassasiyeti öneriyorum. Bu arada mouse'un erzde olduğunu unutmayın. Mesela ben mouse ne yapayım? Sondaki adamı sıkacağım. Mouse sıktıktan sonra oyuna işlem süresi oluyor. Mesela her zonunla alakalı.
Nasıl şeyin monitörün arzı varsa mouse'un da arzı oluyor. Şimdi arkadaşlar bileşeniz sağlam, monitörünüz sağlam ise ve diğer ekipmanlarda hangisini tercih ediyorum diyorsanız ilk önce mouse olması gerekiyor.
Gözlerini kapatalım.
Klavyenin olmasına gerek yok bence. Çok iyi bir klavye olmasına gerek yok. Kulaklığın iyi olmasına gerek var ses kasmanız için. O da orta ölçekli olsa yeterli oluyor ama mouse'unuz çok önemli. İlk önce mouse'u temin edin, sonra oyuna başlayın. İnşallah güzel anlatmışımdır. Sürçülisan olduysa affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.